Podcast dinle.
Merkez Bankası faizi artırdı. %8,5'tan %15 düzeyinde bir artış gelmiş oldu. Yani piyasanın beklentisi, Merkez Bankası faiz artıracak beklentisi burada doğru çıkmış oldu. Bunu görüyoruz. Ama beklentilerin bir miktar altında bir faiz oranı da görmüş oluruz. Şimdi görüyoruz ki %8,5'tan %15 düzeyine faiz yükseltildi. Merkez Bankası en son Mart 2021'de bu kararı almıştı. Faiz yükseltme kararını almıştı. İşte o aradan sonra ilk kez bir faiz artışına gidildi. Şubat'tan bu yana faizde bir değişiklik yapılmıyordu. %8,5'da sabit tutulmuştu. Mart ayından itibaren de kademeli bir iniş görmüştük. Tekrar faiz yükseldi. %15 düzeyine çıktı. Peki Merkez Bankası nasıl mesajlar verdi? Yeni başkan Hafize Gaye Erkan başkanlığında toplandı. Şimdi onlara bakalım tek tek. Şöyle, Merkez Bankası kurul dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması için parasal sıkılaştırma sürecinin başlamasına karar vermiştir. Bu önemli bir açıklama. Öncelikle yol haritasına ilişkin olarak bugün itibariyle nasıl bir karar verildi ve bundan sonrasına ilişkin nasıl gidileceğine yönelik mesajı burada Merkez Bankası veriyor. Direkt devam edelim bu açıklamadan sonra neler söylüyor Merkez Bankası? Küresel ekonomide enflasyon düşerken halen uzun dönem ortalamalarının çok üzerinde seyretmektedir diyor ve bu nedenle bütün dünyada merkez bankaları enflasyonu düşürmeye yönelik tedbirler almaktadır. Yani enflasyon herkesin sorunu ve buna yönelik tedbirler alınıyor vurgusu yapıyor Merkez Bankası da tespitini ortaya koymuş oluyor bir kez daha. Ülkemizde yakın döneme ilişkin göstergeler enflasyonun ana eğiliminde yükselişe işaret etmektedir diyor Merkez Bankası ve bu gelişmede yurt içi talepteki güçlü seyir, maliyet yönlü baskılar ve hizmet enflasyonundaki katılık belirleyici olmuştur. Kurul bu unsurlara ek olarak fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapacağını öngörmektedir vurgusunda bulunuyor. Bir kez daha altını çizelim. Bu unsurlara ek olarak fiyatlama davranışlarına dikkat çekiliyor ve buradaki bozulmanın enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapılacağını öngörülüyor Merkez Bankası tarafından. Kurul politika faizini enflasyonun ana eğiliminin gerilemesini ve orta vadede %5 hedefine ulaşmasını sağlayacak parasal ve finansal koşulları oluşturacak şekilde belirleyecektir vurgusu yapıyor. Yine %5 hedefi de bu metinde de korunmuş oluyor orta vadede. Enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaşma gerektiği zamanda ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirilecektir. İşte Merkez Bankası'nın belki de buraya kadar okuduğumuz noktadaki en önemli mesajlarından biri de bu. Bir kez daha tekrar ediyorum. Enflasyona dikkat çekiyor Merkez Bankası ve şöyle diyor. Enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırma gerektiği zamanda Ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirilecektir. Yani Merkez Bankası bu adımlar devam edecek diyor ama gerektiği zaman diyor. Yani bundan sonrasına ilişkin yol haritasında o gerektiği zaman ne zaman ve gerekli ölçü ne? Bu soruların yanıtını arıyor olacağız. Bu metinden çıkardığımız bu. Ve enflasyonla mücadele kararlılıkla devam edecek vurgusu da var burada bu nedenle. Enflasyon ve enflasyon eğilimine ilişkin göstergeler yakından takip edilecek diyor Merkez Bankası. Fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanmaya devam edecektir. Buradan ne mesaj çıkıyor? Merkez Bankası'nın elinde sadece faiz aracı yok. Başka araçları da var. Yani yeni dönemde şunu anlıyoruz ki Merkez Bankası sadece faiz politikalarıyla değil, elindeki diğer araçları da kullanarak bundan sonrasına ilişkin olarak sürece şekil verecek diye böyle yorumluyoruz. Parasal sıkılaştırma sürecinin başlamasıyla para politikasının etkinliği artacaktır. Bununla birlikte fiyat istikrarının sürekliliğini sağlamak hedefiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası cari dengeyi iyileştirecek stratejik yatırımları desteklemeye devam edecektir. Yani daha öncesinde ticari yatırımlar özellikle vurgu yapılıyordu. Krediler de bu yöne yönlendirilmeye çalışılıyordu. Cari açığın kapatılması özellikle yatırım, üretim, istihdam dedik ve özellikle yatırım konusunda stratejik yatırım vurgusu var. Merkez Bankası yine biz bunu destekleyeceğiz diyor. Kurul mevcut mikro ve makro ihtiyati çerçeveyi piyasa mekanizmalarının işlevselliğini artıracak ve makro finansal istikrarı güçlendirecek şekilde sadeleştirecektir. Burada da yine önemli bir mesaj var. Sadeleşme mesajı görüyoruz Merkez Bankası'ndan ve bu sadeleşme süreci etki analizleri yapılarak kademeli olacaktır. Yani aslında bu süreçte Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın, yani yeni ekonomi yönetiminin verdiği mesajlar şu yöndeydi. Evet, bu süreç başladı ekonomiyle ilgili olarak ama bu kademeli bir şekilde olacak. Bunu Merkez Bankası da net bir şekilde söylüyor. Şunu görüyoruz. Evet, adımlar kararlılıkla atılacak ama bunlar çok hızlı bir şekilde değil, kademeli olarak ve gerekli görüldüğünde gerekli şekilde atılacak mesajını çıkarıyoruz bu açıklamalardan. Devam edelim. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı, şeffaf bir çerçevede almaya devam edecektir. Bu vurgu da önemli. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de göreve geldiğinde bu vurguyu yapmıştı. Özellikle yabancı yatırımcıya bu mesaj verilmişti. Bir kez daha biz Merkez Bankası'nın da burada şeffaflık vurgusu yaptığını görüyoruz. Bir önceki karar metni de hemen önümde, Mayıs ayında. Şimdi orayla farklılıklara da bir kısaca bakmak gerekirse şöyle bir durum var. Hep bu zamana kadar biz deprem sonrası, özellikle deprem sonrası sürece dikkat çekildiğini görmüştük Merkez Bankası tarafından ve enflasyon ve bundan sonraki adımlar da bu şekilde şekillenmişti. Buna yönelik adımlar atılmıştı. Depremin etkilerine bakılarak uzun vadede etki beklenmiyor denilmişti. Orta vadede var denilmişti. Burada depremin en azından Cümle içerisinde direkt bir ifade edilişini görmüyoruz ama enflasyon vurgusunun çok olduğunu görüyoruz. Şeffaflık vurgusunun olduğunu görüyoruz. Kademeli adımlar geleceğini görüyoruz ve parasal sıkılaştırma vurgusunu görüyoruz. Özet olarak söyleyebileceğimiz şu an için Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada bir kez daha altını çizelim. Merkez Bankası merakla beklenen kararını açıkladı ve Merkez Bankası %8,5 olan politika faizini %15 düzeyine yükseltmiş oldu. Mart 2021 yılından bu yana bakıldığında o tarihten bu yana ilk faiz artışının gerçekleştiğini de biz yeni başkan Hafize Gaye Erkan başkanlığında toplanan bu ilk para politikası kurulu toplantısının ardından bunu görüyoruz.
Podcast dinle.